Birlikte parkur oynuyoruz. Ee, şu an mega iyi, mega fun obby'ye girdim. iki bin üç yüz elli par-, e, stage'de galiba. Evet. Bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Hmm, parkur videolarının gelmesini istiyorsanız be-, beğenip abone olmayı unutmayın. Şöyle bunlar kolay, bunlar kolay. Bunlar kolay. Bunlar çok kolay. Tamam. Böyle böyle serisini yapacağım bunun. Çoğunlukla gelecek. Evet, başarım kazandık bu arada. O güzel oldu. Parkur kolay gidiyor. Yani biraz kolay yapmışlar. Fazla zor değil hani. O yüzden eğlenirsiniz. Benim karakterim niye bug'da kaldı bilmiyorum. O yüzden bir reset çıkacağım. Benim karakterim bug'da kaldı. Neden bilmiyorum. Neyse. Bu yüzde ikiye geldiğinde video biter. Ve yüzde üç olsun. Ya. Buradan geçebilirim diye düşünmüştüm. Benim karakterim niye bug'da kaldı onu bilmiyorum. Ama neyse. Oyuna yeni yüz eklendiğinden olabilir belki. Şöyle şöyle geçerim buralara. Buralar fazla kolay. İleride zorlaşabilir büyük ihtimal. Ve buraları bazı yerleri yamuk yapmış. Yapan kişi. Yapımcı. Bunun alttaki sayıya sayı ne? Evet, düştüm. Şöyle. Aşama yirmiye gelmişiz. Bir başarım daha kazandık. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, daha demin ufak bir olay yaşandı. Sıkıntı yok. Devam ediyorum şöyle. Bu arada şu alttaki pembeli şeyi anladım. Her üç yüz saniyede bir hızımızı arttırıyor. Şu an on, on dört artı on dört hızım var.
Böyle büyük ihtimal daha zor olur diye düşünüyorum. Çünkü alışamazsın. Düşersin hep. Alışamayınca. Bak, buraları güzel yapmış. Böyle renkli renkli. Ben otuzuncu aşamaya geldim. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Ama biraz kolay yapmış yapınca. Ama düz geçerek bile yapılıyor. Böyle bunu bitirmeyi düşünüyorum. iki bin yedi yüz elli şey. Her gün bir bölüm atarım ama başka videolar da atarım. Bundan her gün bir bölüm gelecek. Heh. Ama ekstradan bir video daha gelecek. Parkur için ayrı bir video. Evet, şu an odaklandım bayağı. Ama çok burası biraz zor olmuş. O son atlamada niye zorlandım bilmiyorum. Ay, bug'da kaldım. Bug'da kaldım. Evet, ilerliyorum şu an. Bir dakika. Geldim. Şimdi hop. Yani sonuna geçmeyi başardım. Şimdi böyle renkli kutuların üstünden atlıyoruz. Beyazlı pembeli. Güzel. Güzelce ilerliyoruz. Ben yemek tarifi yapıyormuş gibi şey yapıyorum. Aşama kırka geldik. Neden kasmaya başladı anlamadım. Neden kasıyor şu an bilmiyorum. Çok kasıyor. Tam düzeldi. Biraz düzeldi en azından. Hıza alışamadım dediğim gibi. Alışılmıyor. Biraz zor, zor alışılıyor. Bu arada şu e, şeyi kullanmak istiyorum, skip left'imi. Hile olmasın, ben bir ara, bir ara böyle bastı falan dersin şöyle. Aldım, direkt öne ışınlandım. Sıkıntı yok. Harcadım direkt. Ben çok kötü bir şey de yapmış olabilirim. Bilmiyorum. Şu an gidiyorum.
Bu biraz zorlaşmaya başladı bu arada. Bir tık zorlaşmaya başladı. Şöyle. Bunlar çok zor. Bir anda hızım artarsa çok kötü olur. Şunun taktiği var zaten. Tamam. Üç tane yapmışlar. Ha, yine bundan. Bundan değil. Bundan değil. Kesin sondandır ha. Bundan da değil. Bundan, tamam. Evet. Böyle şöyle. Hop. Evet, otuz saniye sonra bir hız daha gelecek. Daha fazla hızlanacağım. Şöyle bayağı zorlaşmaya başladı. ellinci aşamaya geldim. Şu yüzde iki progrese gelince video bitecek. Şunları deyince büyük ihtimal ölüyorum değil mi? Aa, nasıl yani? Nasıl yani? Hmm, bu zor. Bu göremiyorum. Tam bu boş. Boş olduğuna göre şu karşıya atlayacağım. Nasıl ya? Aa, değilmiş. Şuna mı atlıyoruz? Yok. Böyle büyük ihtimal karşıya atlayacağız. Aa, yine mi ya? Şaka gibi. Sonra ortaya mı? Yok. Şuraya mı? Yok. Bu sefer karşıya. Tamam. Bu sefer de şuraya. Hop. Ya değilmiş. Bir tane daha buraya. Sonra şöyle geldik. Sonra böyle. Ondan sonra da buraya. Tamam, bir nokta dokuz oldu. Yüzde bir nokta dokuz. Evet, yeni hızlandım ya. Hızlandım. Şu an bayağı zorlanıyorum. Evet. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.